Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşriflerini arz ederim. ありがとうございました。続きまして、トルコ共和国レジェプ・タイプ・エルドアン首相よりご挨拶を頂戴いたします。
Mitsubishi Elektrik Başkanı Sayın Yamanashi. Bu proje Japonya ile uzay çalışmaları, havacılık, bilim ve teknolojileri alanında yürüttüğümüz ortak çalışmalarda ulaştığımız başarının somut bir göstergesidir. Ülkemizin haberleşme uyduları kapasitesini 3 kat artıracak olan TÜRKSAT 4A ve TÜRKSAT 4B haberleşme uydularının üretimiyle ilgili çalışmalara az önce de ifade edildiği gibi 2011 yılı Mart ayında başlanmıştı. Mitsubishi Elektrik firması ile imzalanan sözleşme ile attığımız adımın üretim bölümünü bugün tamamlamış bulunuyoruz. TÜRKSAT 4A ve TÜRKSAT 4B uydularımızın üretim faaliyetlerinin her aşaması Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığımızın bir kuruluşu olan TürkSat'ın başkan ve mühendislerinin denetiminde yürütüldü. Halen televizyon yayınlarımız ve uydu haberleşme sinyallerimiz Avrupa'nın tamamı ile Asya'nın büyük bölümüne ulaşıyor. Bugün teslim törenini gerçekleştirdiğimiz TÜRKSAT 4A uydusu sayesinde televizyon yayınlarımız ve uydu haberleşme sinyallerimiz Afrika kıtasının da tamamına ulaşmış olacak. Yine ifade edildiği gibi TÜRKSAT 4A uydumuz buradan Kazakistan'daki Baykonur fırlatma üssüne götürülecek ve Proton roketi ile 15 Şubat 2014 tarihinde uzaya fırlatılacak. Aynı şekilde TÜRKSAT 4B uydumuzu da test süreçlerinin tamamlanmasının ardından 2014 yılının ikinci çeyreğinde uzaya fırlatmayı planlıyoruz. Japonya ile uzay ve havacılık teknolojileri alanında yürüttüğümüz işbirliğinin TÜRKSAT 4A ve TÜRKSAT 4B uydularımızın üretiminin ötesinde sonuçları bulunuyor. Esas olarak bu tarz projeler bilgi ve tecrübelerinin ülkemize aktarılması bakımından büyük önem taşıyor.
Bu tür projeler vesilesiyle Japonya'da bulunan mühendislerimiz sertifikasyon ve işbaşı eğitimlerine iştirak etmekte, ayrıca uydularımızın entegrasyon ve testlerine bizzat katılmaktadırlar. Japonya'daki projenin tamamlanmasının ardından Türkiye'ye dönecek olan mühendislerimiz, TUSAŞ'ın Kazan tesislerinde kurulumu devam eden Uydu Montaj, Entegrasyon ve Test Merkezi'nde yerli TürkSat haberleşme uydularının üretiminde görev alacaklar. Japonya ile uzay çalışmaları alanında yürüttüğümüz başarılı ortak çalışmalarımızın artarak devam etmesini temenni ediyorum. Sayın Yamanashi'ye ve Mitsubishi Electric'in değerli mensuplarına bilginin insanlığın ortak malı olması noktasından takındıkları tavır sebebiyle de teşekkür ediyorum.